Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Burcu Kardaş, Radyo Ki'de Güne Bakış'a konuk oldu. Doçent Doktor Burcu Kardaş programda otizm hakkında soruları cevapladı.
Otizm spektrum bozukluğu diyoruz. Bu bozukluk çocukluk çağında başlayan, genellikle erken çocukluk dönemlerinde, bebeklik dönemlerinde daha çok saptanabilen bir bozukluk.
Doçent Doktor Kardaş otizm spektrum bozukluğunun belirtilerini anlattı.
İlk gülümsemenin olmaması, agulamanın olmaması, ilk kelimenin olmaması gibi belirtilerle baş gösterebilir. Göz temasının olmaması, ortak bir dikkatin bir nesneye, bir kişiye verilememesi, çok çok ağlama, sakinleştirilememe gibi çok erken belirteçleri olabiliyor.
Otizmli bireyler hakkında bilinen yanlışlara değinen Doçent Doktor Kardaş, otizm hakkında önemli bilgiler verdi.
Otizmli bireyler için genellikle duygusuz oldukları, hani bazen benim de duyduğum kadarıyla duygusuz oldukları söylenebilir. Duygusuz olduklarını çalışmalarda hani bu şekilde olduğunu göstermiyor. Çünkü duyguları daha farklı yaşadıklarını görüyoruz. Daha farklı anladıklarını görüyoruz. Empatiden yoksun olduğu söyleniyor. Bu da hani yanlış bilinen bir inanç. Empatiyi daha farklı yapıyorlar. Evet, bunu yaşıyorlar ama karşı tarafa yansıtma kısmında daha çok problem oluyor.
Doçent Doktor Burcu Kardaş, otizm için sağlanabilecek tedavileri anlattı.
Otizmin maalesef kanıtlanmış hani böyle bir ilaç tedavisi ya da bir genetik tedavisi yok henüz günümüz koşullarında ama en önemli tedavisi ve faydası gösterilen en önemli tedavi bireysel eğitim alması. Bireysel eğitim neye göre planlanıyor? O çocuğun yetersizlik gösterdiği, zorluk yaşadığı alanlara göre belirleniyor. Uygulamalı davranış analizleri, davranış eğitimleri, ebeveyn eğitimleriyle belirleniyor. Daha çok bunlar sosyal iletişim becerilerini artırmaya yönelik, konuşma becerilerini artırmaya yönelik, empatiyi artırmaya yönelik beceriler oluyor.